Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün iki Eylül iki bin yirmi beş yayınımızın konusu veya başlığı çözüm süreci. Çözüm süreci ne aşamada? Tıkandı mı? Gelişmeler bize neyi gösteriyor? Ve tabii ki Bahçeli'nin son bu akşam Rojava'ya yönelik tehditleri. Şimdi Kürt sorunu, barış süreci ve A K P hükümetinin özellikle yaklaşımı, sürece yaklaşımı, devletin sürece yaklaşımını konuşacağız. Barış yerine savaşa hazırlık mı yapılıyor? Ve tabii ki neden Bahçeli Rojava'yı açıkça tehdit etti? Bu açıklamalar basit bir siyasi çıkış mı yoksa sürecin nereye gideceğine dair ciddi işaretler mi? Bunları değerlendirmeye çalışacağız. Şimdi öncelikle tabii bu yayına hazırlanırken Devlet Bahçeli, M H P Genel Başkanı, ki bu sürecin yani başlatıcısı olarak tanımlanıyor bazı çevreler tarafından, Rojava'ya yönelik tehditlerde bulundu ve özetle şu anda ekranda da görüyorsunuz. Dedi ki eğer Demokratik Suriye Güçleri Y P G Suriye yönetimiyle on Mart iki bin yirmi beşte yapılan e, mutabakatın gerekleri yerine getirilmezse Şam ile ortak bir operasyon yapacağız. Yani Şam'dakilerle anlaşacağız ve bir operasyon başlatacağız tehditinde bulundu. Bahçeli de biliyor ki böyle bir operasyon, böyle bir girişim her şeyi sil baştan yapacaktır ve ortada süreç, barış, çözüm şeklinde hiçbir şey kalmayacağı gibi Suriye'deki ve bölgedeki bütün denklemler bozulacak ve sadece konjonktürel değil, Kürtlerle Türkiye Devleti veya Kürtlerle Türkler arasındaki ilişkiler bir daha onarılamayacak bir kavşağa girecektir ve bu mesele belki de on yıllardır artık başka bir evreye geçecek, çözülmeyecek ve aslında bundan da en çok Türkiye Devleti'nin zarar görecek. Bu şartlar altında kendisine karşı savaş ilan edilmiş cihatlarla, cihatçılarla birleşip saldırı yapan Kürtlerin de başka ilişkiler, başka stratejik hamleler yapması gerekecektir ve dolayısıyla da bundan da en çok Türkiye zarar görecektir. Şimdi bu çıkıştan bağımsız olarak söylemek gerekirse bir süreç var. Fakat bu süreç tıkanmış veya tıkanmak üzere veya tıkanacağına dair güçlü işaretler bulunmaktadır. Yani soru şu, bu sürecin başlangıcından beri taraflar ne adımlar attılar? Hangi taraf ne yaptı? Özellikle de yirmi yedi Şubat iki bin yirmi beş tarihinde Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan'ın yaptığı tarihi çağrıyla başlayan sürecin bugün nasıl bir durumla karşı karşıya olduğunu, nasıl bir tıkanma riskiyle karşı karşıya olduğunu veya tıkandığını ve bu tıkanmanın hangi tehlikeleri beraberinde getirdiğini veya getireceğini değerlendirmek, sormak, sorgulamak lazım. Süreç tıkandı mı, tıkanmadı mı E, sorusunun cevabını aslında Ankara'dakilerin vermesi lazım. Ankara'da devleti yönetenlerin vermesi lazım. Çünkü bir taraf zaten bir irade beyanında bulunmuş ve atması gereken, atılması gereken adımları fazlasıyla atılmıştır, atmıştır. Dolayısıyla eğer karşı tarafta bir çözüm istiyorsa atması gereken adımları atmalıdır. Atmıyorsa da o zaman bu sürecin bir tarafı olduğunu veya olmadığını ilan etmelidir. Dolayısıyla şu anda böyle bir emare görmüyoruz. Ne somut bir adım var ne de sürecin tıkandığına ve yürütüleceğine dair işaretler var. Sadece günübirlik tehditler var. Şimdi <clears throat> sürecin başından beri arkadaşlar A K P hükümeti bu süreci, yani bu bunu sadece gerillanın silah bırakması olarak gördü. Çözüm, işte Kürtlerin kolektif hakları yönünde bir perspektif sahibi olmadı. Ve bu nedenle ne Kürt sorununun çözümü ve bu sorunun çözümü için ne de Türkiye'nin demokratikleşmesi için herhangi bir adım atmadı. Yani süreç deyim yerindeyse başından itibaren zaten tek taraflı yürüdü. Ve şu gerçeği herkes görüyor. Kürdistan İşçi Partisi ve Kürtler üzerine düşen sorumlulukları yerine getirdiler. Atması gereken adımlar atıldı. Ama devlet tarafından baktığımızda şu ana kadar ne adım atılmıştır sorusunu soracak olursak hiçbir adım atılmamış. Ve işte bu zaten mevcut tıkanmanın sebebidir. Asıl sorun budur. Yani mecliste bir komisyon kuruldu. Evet, bu bir adımdır. Bir adım değil ama bir adım olması için bir girişim demek mümkün. Peki bu komisyon ne yaptı? Bu komisyon aslında çok iktidarın, A K P'nin isteğiyle de olan bir komisyon değildi. Onu da söylemek lazım. Yani toplumsal baskının sonucu olarak kuruldu. Ve herkes dedi ki yani bir taraf çok adım atıyor, silah yakıyor, kendini feshediyor falan. Siz de bir adım atın. Bu komisyon oluşturuldu. Komisyonun görevi süreci bir üst aşamaya, yani müzakere aşamasına taşımaktı. Halen bu komisyon işlevsel tabii ki. Bunu yapar mı? Şu anda yapmayacağına dair güçlü işaretler var. Niye bu önemli? Çünkü meclisin devreye girmesi demek barış veya çözüm sürecinin görüşmelerinin resmiyet kazanması demektir. Ama öyle olmadı. Şu ana kadar öyle olmadı. Komisyon doğru çalışmadı şimdiye kadar. Hatta çalıştırılmadı demek daha doğru olur. Sürecin ilerlemesini sağlayacak bir rol oynamış değildir bu komisyon. Bunun altını çizmekte fayda var. Diğer yandan komisyon ilk iş olarak gidip Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'la görüşmeliydi, baş müzakereci. Ama onunla görüşmeyi bir tarafa bırakalım. Şu anda bu görüşmenin olup olmayacağını tartıştırıyorlar.
Bu kendi başına zaten bir skandaldır ve sürecin tıkandığına dair güçlü bir işarettir. Yaşanan tıkanmayı görmek ve buna göre hareket etmek lazım elbette. Bu önemlidir çünkü süreç ilerlemezse büyük, herkes büyük tehlikelerle karşı karşıya kalır. Ve eğer bu tehlike görülmezse yarın yaşanacak ağır sonuçların önünü de e, kimse e, kapatamaz, kimse önüne de geçemez. Peki bu tehlikenin en açık kanıtı nedir diye soracak olursanız Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan İmralı'daki sisteme yaklaşım. Bir ay görüşme olmadı. yirmi beş Temmuz'dan işte yirmi sekiz Temmuz'a kadar pa, e, görüşme olmadı. Oysa bu sürecin taraflarından birisi A K P devlet ve A K P hükümeti ise diğer taraflarından birisi de Kürtler adına da Kürt tarafı adına da Öcalan'dır. Bir taraf susturulursa, toplumla bağı koparılırsa bu sürecin durdurulduğu anlamına gelir. Ve bir aydan sonra D E M heyeti yirmi sekiz Ağustos'ta İmralı'ya gitti ve bir görüşme yaptılar ve bu görüşmeden sonra kısa bir açıklama yaptılar. Bu açıklamada Öcalan ne diyor? Öcalan diyor ki, bu çok önemli, barış sadece silahların susturulmasıyla gelmez. Demokrasi ve özgürlükler için de somut adımlar atılmalıdır. İşte yaşanan tıkanmayı en net bir şekilde ortaya koyan açıklama ve söz budur. Yani barış sadece silahların susturulmasıyla gelmez. Ama A K P'nin şu anda hesapladığı, düşündüğü planı nedir? Sadece silahların susması. Silahlar sustu. Ondan sonrası, ondan sonrası Allah kerim bakacaklar duruma. İşte Rojava da öyle olsun, bilmem ne olsun falan. Konuyu oraya getiriyorlar. Şimdi komisyonun çalışma süreci, çalışma takvimi, çalışma şekli, bunlar da tartışma konusu. Güçlü işaretler. Komisyonun çalışma biçimi sürecin önünü açmak yerine aksine sürecin bozulmasına adeta zemin hazırlıyor. Örneğin barış anneleri gittiler orada Kürtçe konuşmak istediler. Kürtçe konuşmalarına izin verilmedi. Böyle bir durumda komisyon üyelerinin de özellikle DEM partilerinin de tutum alması gerekiyordu. Tamam, araya girdiler, tercüme edelim falan dediler. En azından oturumu terk etmeleri gerekiyordu. Ama kimse bunu yapmadı. Yani oturumu terk edeceksin kardeşim, burada bir barış annesi kendi ana diliyle konuşamıyorsa benim burada ne işim var demeleri gerekiyordu ki bu konu konuşulsun. İşte bu tavırsızlık A K P'ye manevra alanı sağlıyor. Hükümet süreci oyalıyor. Zaman kazanıyor. İçini boşaltıyor. Asıl büyük zarar veren de bu zemin oluyor. Pardon. Dolayısıyla yapılması gereken ilk iş bu zemini ortadan kaldırmaktır. Ve öyle anlaşılıyor ki siyasi çevrelerde, toplumda bunu çok yakından görüyor ve herkes bunun farkında. Şimdi A K P şu anda tamam bu komisyonu kurmuş ama komisyonun içinde boşaltmış durumda. Sormak lazım, yani Kürtçe konuşmaya izin vermeyen bir komisyonun nasıl bir çözüm veya barış sağlayacak? <coughs> Yani isminin hakkını nasıl verecek? Bu büyük bir çelişkidir, büyük bir paradokstur. Çünkü komisyon hala neyle uğraştığını, nasıl bir sorunu çözmeye çalıştığını bile doğru dürüst tanımlayamıyor. Kürt sorununa Kürt sorunu diyemeyen bir yapının bir çözüm geliştirmesi elbette ki mümkün değil. O yüzden e, mevcut durumda yani sadece durum tahlili yapmak, eleştirmek, e, öyle oldu böyle oldu demek yerine somut adımlar atmak gerekir. Komisyon üyelerinin özellikle çözüm sürecine veya barış sürecine zarar veren her adım karşısında net bir şekilde tavır almaları gerekir. Eğer bu yapılmazsa A K P hükümeti süreci oyalamaya devam edecek, barış süreci, çözüm süreci tıkanacak ve en büyük zararı da elbette ki halklar görecek. Şimdi herkesin de bildiği ve söylediği gibi çözüm, barış tek taraflı olmaz. Barış sadece silah bırakmakla da olmaz. Demokrasi, özgürlükler ve eşitlik içinde somut adımlar atılmalıdır. Öcalan bunu söylüyor. Ve Kürt Halk Önderi, Kürt tarafının baş müzakerecisi tecritteyken, halkla bağı koparılmışken, istediği kişilerle, kendi arkadaşlarıyla, basınla, toplumla, sivil toplum örgütleriyle görüşmezken, komisyon gidip onunla görüşmezken, komisyon işlevsiz bırakılmışken bu şekilde süreç ilerleyemez. Eğer bu tablo değişmezse büyük tehlikeler bekliyor ve bu tehlikeler herkesi yakabilecek tehlikeler. Ama en önemlisi de, tekrar başa geliyorum, Bahçeli'nin Rojava'ya yönelik tehditleri. Yani Rojava'da neyi tehdit ediyorsun? Bu tehditlerin işe yaramadığını, bu tehditlerin zaten birçok saldırı dalgasından sonra yapılan tehditler olduğunu, aslında Rojava'ya yönelik on on beş yıldır yapılmayan hiçbir saldırının olmadığını ve sonuç alamadıklarını görmüyorlar mı? Görüyorlar. Belki de e, bir taviz koparma, korkutma, işte güçlü bir pozisyondaymış gibi görünmek istedikleri için bu tehditleri yapıyorlar. Ama bu tehditlerin bir hayatta, gerçek hayatta ve şu anki Orta Doğu denkleminde bir karşılığı olmadığını da bilmek gerekir. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar.